Bir yerlerde bir çocuk eğleniyorsa durmaksızın, onu izleyen bir anne gibi gülümse. Birini sevindiriyorsan mesafeleri tanımaksızın, dinle kalbinin sesini ve sonra gülümse. Bir yerlere ekilmiş umutlar yeşeriyorsa, bak içindeki bahara, sonra da gülümse. Ve bir yerlerde çiçekler sevgi kokuyorsa, kokuyu al yanına, çiçeğe bak gülümse. Günün birinde bir dert gelirse sessizce, al onu baş köşeye, yanına otur gülümse. Ve sevdiklerin toprak oluyorsa çaresizce, bak her yerde toprağa ve yavaşça gülümse. Bir vakitin içinde vedalar çakışıyorsa, dök gözyaşlarını içine, arkana dön gülümse. Madem ki her şeyin bir sonu geliyorsa, ağlayarak geldiğin yere bari son kez gülümse.